Allah'ın Kadir ismi. Sözlükte gücü yetmek, ölçüyle yapmak, planlamak, kıymetini bilmek, rızkını daraltmak anlamlarına gelen kadera, kudret kökünden sıfat olup her şeye gücü yeten demektir. Kudret kavramı Kur'an-ı Kerim'de yüz üç yerde Allah'a nispet edilmekte olup bunların yetmiş dördü isim, yirmi dokuzu fiil şeklindedir. İsim statüsüne giren kavramlar genellikle güç yetirmek, ölçülü ve planlı yaratıp düzenlemek anlamında, fiil kalıplarındaki kavramlar da sözlük manalarında kullanılmıştır. Kadir ismi yedi ayette tekil, beş ayette tazim ifade etmek üzere çoğul sigasıyla Allah'a izafe edilmiştir. Alimler Kadir ismini genellikle aciz olmayan, aklen imkan dahilinde bulunup muhal statüsüne girmeyen, her şeye kayıtsız şartsız gücü yeten şeklinde anlam vermiş ve irade sıfatıyla ilişkili olduğunu belirtmişlerdir. Çünkü tabiatta gözlenen çeşitli nesnelerdeki farklı oluşumlar yaratıcının yapısal özellikleri sebebiyle değil, irade ve ihtiyar yoluyla her şeyi meydana getirdiğini kanıtlamaktadır. Ve onun ayetlerindendir ki arzı gerçekten kurumuş görürsün. Onun üzerine su indirdiğimiz zaman hareketlenir ve kabarır. Muhakkak ki ona, arza hayat veren Allah elbette ölülere de hayat verendir. Muhakkak ki o her şeye kadirdir. Allah'ım, senden senin ilim ve kudretinde hayır beklerim. Senin büyük lütfundan talep ederim. Sen kadirsin. Benim gücüm yetmez. Sen bilirsin, ben bilmem. Sen bütün gizlilikleri bilensin.